Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. İşte arkadaşlar gelinimiz bu. Maşallah tipi gibi
İmelilerimi yıkadım sabahına.
Yengem diyorum kaç tane imeli sermiş hep alınan ak diyorum.
kalkmış. Acık toparlıyor ama toparlıyor bunun şiş geçmedi.
Yo iyi iyi maşallah iyi gör.
Karıyı öldüm, çıtlağına gideceğim kalanı ya.
İyi maşallah, iyi gördüm.
He, geç kaldınız annem gibi koş koş git. Oturun oturduğunuz yerde artık çıtlık mıtlık yok.
Çıtlığa gideceğimiş bak hele.
Ben şeyden de kar yağdı.
Bu çıttı manyağı arkadaşlar, buna çıttı getirin de.
Allah'ım yarabbim.
Babam sana topladı geldi. Ayıtladı, yıkadı, dürün ye.
Zaten gelenler diyor ki kaynın getirir sana
Bir daha pişirince ayıklamayacağım.
Bak.
diyorlar.
Bak.
Esnaf diyorum bak.
Nasıl üstünden ölçüyor nasıl?
Yo bak.
Ne biliyorum benim getireceğim.
Videoya bakıyorlar ya.
Biliyordum. Videoya bakıyor ya
Huyunu suyunu biliyor artık.
İyi.
bundan o ait doğru ya.
İyi, herkes her videona bakana getirecek, bunun çıttı kalmaz.
Daha ben de kahveli
Ondan bu ayrı, herkesin bu ayrı can. Bu kardeşin karısı.
telefon açmayacaktım. Kahvelin Elif götüreceğiydi beni yemeğe varacaktım.
Aynıdır.
Hı.
Vallahi bak
Videoda ne diyor babam?
He.
diyordu.
Bundan 4 oldu diyor, artık Cafiye'de sıra diyor. Biz gidelim hince diyor, bir dahakine
Videoda dedin he.
Evet.
Cafiye gelecek diyor.
Dört oldu bunlar.
Yo vallahi gelecektim bak.
Biz akşam
Kalan
Anacığım da burada.
olacaktık aslında.
Yasin'imiz gün gelirsiniz inşallah.
He Elif sürpriz yapacaktı.
Dün akşam gelecektik. O da Tayyip'in sınavı varmış.
Dün akşam biz buraya gelecektik. Sen aradı, ses tonun birazcık hasta gibi geldi.
Evet öyle oldu.
Babamın da birazcık işi çıktı herhalde.
Aslında biz geliyoruz da akşam bir de misafirimiz vardı.
Vazgeçtik.
Şey demedik, kalkın diyemedik yani, olmadı.
Babamla annem evdeydi. Biz Tayyip'in sınava götürdük.
Biz de bugün geldik.
Orada şey,
Ehliyete mi girdi o da?
Gündüz.
Geçti mi?
5'te.
Kim?
Direksiyon.
Yazılıyor.
Aman gariban yok melal yok değil boş.
Geçenlerde
Gelen mi var?
Ne?
kaldı mıydı o da?
Gelen mi var?
İlkinde kaldıydı, ikincide girdi.
Kim geldi?
Ha gelen var diyor anladım.
Yo gelin gayrı diyorum gezin gayrı.
Ha.
Mal yok melal yok diyor.
Geziyor vallahi.
Sen de bize gel kardeşim. <laughs> Nasılsa buradayız.
He.
Nereye bulursak oraya gidiyor.
Bunlarla ben de geldim. Tam üstüne geldim. Yoksa kalırdım. <laughs> Değil mi?
Yok sana telefon açacağım zaten. He.
İyi.
Gidiyor diye diyecektik sana canım.
He canım seni bırakmayacağım. İlk elmasın oraya gidecek ya ben sana haber edecektim. İlk gelirsen bizim oraya.
Şarjım bitiyor herhalde babacığım.
Şarjım benim her zaman böyle olur. <clears throat>
Elmas aradım. Çocuk emziriyor diye çıkmadı. Bir daha arayayım.
Sen ne ördün ya abacığım?
O hastanedeydi.
Vallahi gezmeye geldim.
Bir yine mi?
Maşallah iyi geziyorsun ha.
Küçük oğluma elinden büyük oğluma geldim.
İyi geziyorsun maşallah ha.
Anlıyorum ya aman yeter. Otur otur otur.
Bir de uzun yollara gitsek senden.
O da şey İsmail işte yoklamaya
Hayda.
Yine sen götürmen de bunu yine Hamza götürür.
gittiydi.
Hamza hadi bize hemen kopuyor.
O.
Vallahi sağ olsun, sağ olsun.
O gezmeyi sever işte, gezmeyi sever.
Ötün bizi torunla gezdirdi Allah ki nereden başladı sorsadan boş.
Erdoğan abi babam gezmez diyor diye kalan geziyor bizine.
Sen
Niye?
Sen dur yardım.
Siz ölürsen ben de öleceğim.
Ha.
Niye gezmezsin?
Allah Allah.
Geziyor, geziyor.
yazın olsaydı yazın seni iyi şeylere götürdük öyle yeşillik illere.
Yok kız burada çocuklarını seviyordu.
Bol şeye giderdik yine.
Burada sevdiğine gider, sevmediğine gitmezdi.
Ben sizin bakmaya
Bir bizim Haccanı'ya giderdi.
Orada da yabancı.
Bunlar git.
pilav gibi.
Evet arkadaşlar şöyle çay içiyor.
Telefonumuzda geldi.
Cafiye gelin pasta koymuş. Mandalina portakal koymuş. Ondan sonra gofret var.
Elif'imizin eline sağlık, çayımızı yaptı.
Aman.
Çekirdek var. Çekirdeğimizi çitledik. Sohbet ediyor.
Çekirdeği video başlamadan çitledik ki o zaman çat çut oluyor, iyi olmuyor.
Evet.
Ver yenge bana da verir misin?
Annem onda kalmış. Annem çitlemedi. Bunun dişi olmadığından.
Yok oğlum diş değil ben tansiyonum için.
Mesela diyor değil mi?
Şeker attınız mı?
Geçmiş tansiyonu.
Anne attın mı şeker?
Yok la iyi.
Yok yok, önce iyi de.
Tansiyon 3-4 gündür iyi. Hapları iyi geldi.
Hakkını bastı bitti dostum.
Saatinde yutuyor ya.
Olursa yine getirin bizi.
3-4 gündür iyi. 12'ye 8, 12'ye 7, 13'e 7 iyi. O zaman bize afiyet olsun.
Yediğine içtiğine dikkat et. Bir de kafaya da bir şey takma.
E ben yemez bir şey yemez.
Yok yok, tuz bile atmıyor ya.
Yo zaten dikkat ediyor biliyorum da. Belki başka bir şeyler kafaya takıyorsundur.
O gelir ya.
Kafan geziyor ya ondan işte şey diyor ya.
Kafada gelir gelir.
Ebemin yediğini biliyorum.
O kadar olur çok.
He.
Çok bir şey yemiyor gerçekten.
Ya siz
Şimdi ana dilim dönmez. Sağım solum iyi.
dilimlenmez.
He.
Sen sonu dersin sen artık gezdir. Gezdirmeseler de on.
Ana gezdirmese gel.
Sen oturuyordun.
Ben alışkınım gezmeye. Sen gezdirmeyince ben almayayım.
Ben oğlumla ikisini koyup gidelim dedim gitmiyor.
Bir şey, benden bir şeye giderdi.
Hepsi gidiyor vallahi.
Topçuların İsmail'in gel.
Severim. Yine severim kadını.
Çayımız devam ediyor arkadaşlar.
Hepimiz öyleyiz. İnsanın kafası kaldırdı mı gideceğimiz yeri severiz.
Sohbeti.
Evet.
İnsanın kafa kaldırmadı mı hiçbir şekilde adım atmam ben mesela o eve.
Annemiz istemediği yere zaten götürmüyor arkadaşlar. Biz de bir tarafa gitmiyor da.
He.
İki yere bir gideceğimiz var. O da annemi oraya götürmeyecek. Bir arkadaş ameliyat olmuş.
Ne diyorsun ki?
Oraya varıp gelecek.
Ben duymadım Durucuk.
İki komşuya. Kızlar evine gidiyor. Abim gibi evine geliyor işte.
Yani yabancı yere gitmiyorsunuz.
He.
He canım, başka yerlere gitmiyor. Ola anca dolaşıyor zaten.
İyisiniz, haksınız da işte abamı yoruyor. Yürütmüyorsun abam bir yürütmüyorsun. Kapıya da geldim arabayla. Memnun gibi giri giri gitmez. Zayıf biraz.
Ne vardı gidip de sanki
Azıcık yürüdüğü de iyi olur ama.
Ayağım açılsın yavrum, o
şeye mi götür
He,
kadar
arabanın gittiği yere
azıcık
Seni götür götür.
yürümeyelim.
kapıya da.
Zayıf.
kattırdım.
Kapıya da he.
Ama artık o kadar da yürüyüş olsun, bir şey olmaz.
Tutuyorum kolundan.
He.
Ben kapıya, senin oraya vardığında kızının düğününde nasıl bağırdılar? Ne geliyor arabayla diye.
He, sen başka şoförsün canım. Senin kadar olamaz.
Yok memnun memnun.
Oradan yeter canım iyi.
Çok şükür memnun.
O zaman bakalım
He.
İyi canım, geçen sefer
arkadaşlar videomuza gösterecek.
Ayağım açılıyor yükselir.
terör yaptı.
He canım iyi olur he.
Ayağım toparlıyor.
Yeni şey.
Değil, iş yok, aş yok ana.
Yürüdüğün iyi olur vallahi iyi olur.
Lila duydun mu sen kocanın yaptığını?
Neyi? Neyi?
Bak bu yana. Ana kafa sallama lan. Okula gittin okula bu yana.
Onun sesi var. Gitti babası gitti.
Bu yana dön eve.
Gitti. Şuraya gel yüksel.
Bu yana dön de bak bu yana.
Kamera çok bulanık çekiyor.
Hani kız.
Telefon alacak ona da.
Baksana öyle tozlu gibi görünüyor.
Kalan şey gelince.
O ışık vuruyor ona ya. Arkadaşlar bugün İlker biraz rahatsız.
İlken dün Kur'an'ı ilahiye söyledin işte.
Nazar mı ettiler diye.
Nazar ettik. He. İki ilahi tek dokandı bana iyiydi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına. Hangisi?
Sonraki söylediğin iyiydi bir daha.
Arkadaşlar deminden bir hava vardı. Ezan, öğlen ezan okunmadan dışarıda oturuyorduk. Namazı kılmaya içeri geldik. Hava bozuldu.
Ama bir daha yüksel yağmur gelecek diye öğlenden sonra işte bu.
Ne yağmur var diyorlardı.
Hayırlı rahmetlerden, hayırlı.
Nasıl güneş vardı? Aynı vallahi yaz gelmiş gibi oturuyordu dışarıda.
Ben mideyi üşütmüşüm herhalde arkadaşlar. Biraz istiğfar etmek geliyor.
Hasta içerim bulanıyor diyor.
Başım dönüyor. Halsizlik var. Bir annemle de duşa girdim. Sıcak duşa girmek istedim. İlaç içtim bakalım.
Götürelim serum yaptıralım dediler. Gitmedim valla. İnşallah atlatırım bakalım.
Selamsın inşallah gider.
He, öyle pek hastalanmıyorum eve de.
Olur
Yediğim bir şeyler mi dokundu bilmiyorum. Fazla tatlı da tüketmedim ama.
İnsan can götürüyor, insan can götürüyor.
Olmuyor.
Annem ile Leyla dışarı çıktı. Ben de tavukların kumesini temizledim arkadaşlar.
Olmuyordu bayağı.
İki el arabası tavukların şişini attım. Bayağı dolmuşum.
Temizledim ben orayı iyice nasıl.
He. Ben temizledim. Leyla da süpürdü.
İyi oldu.
Onlara da temizlik lazım.
Tavlarda kurtarmış bir sene.
Değil mi? <laughs>
İki de koymuş, anan kırmış. Şuraya takmış, yırtmış.
Ama görmedin mi?
Yo yo o şeyin altta kalmış. Daha içine kuzlamış. Ondan üstüne şey yapmışlar. Kuzlamıyor diye bakmadık.
Aa, önceden kuzlamışlardır onu.
He, önceden kuzlamışlar.
Onlar zaten
Bunu bana bir getir, aba bak yumurta kızlamış tavuklar.
onu yemezsiniz zaten, önceki kuzlanmış. Belki daha önceden.
Kırdı zaten. Kırıldı şeyle attık.
Yo yo, ha onu yemedi.
Yo yo hani mesela görsen bile yenmezdi.
He. He canım.
O durgun ne zaman.
Çünkü kim bilir ta ne zaman he. Bayat yumurtadır. Niye attın yastığı?
Efe ne ördün Efe?
Niye attın?
Selam bir bakalım, selam bir.
Bay bay de, bay bay yapıyor.
Hayır, el salla bakalım Efe.
Evet öyle.
Niye yastıkları attın oğlum?
Öyle.
Biri attı, sevmedi.
Dara diyor.
Bunu sevmiyor zaten böyle renkleri.
Bu da bugün Aksaray'a gitmiş gelmiş arkadaşlar. Bugün cumartesi günü gitmiyordu. Cumartesinde götürüyorlarmış.
Kimi? He, Yüksel'e.
Efe.
Yeter gelmiş maşallah.
Renklere karşı takıntılığı var o zaman.
He, bunu sevmiyor, şöyle beyazları seviyor.
Allah Allah.
Bunun içinde renkli olduğundan çirkin gösteriyor yastığı, kirli gibi baksana.
Türkiye ne örüyor orada kız?
He.
Şu içi yeşil ya.
Kim o?
Türkiye ne örüyor orada diyor. Dışarıda.
Ha, ona bir şey diyelim Rukiye'yle biz de.
Hadi bakalım.
He.
Ne yapacaksınız?
Şu ilçeye dolduralım peşete.
Geleyim mi?
Yok.
He.
Bugün Leyla Sultan da oruç tutuyormuş.
Allah kabul etsin.
Benim yanımda ekmek yemem diyor. Zabanın kahvaltı yaptık annemle.
Bana tutma ba diyor bana. Başta tutmuyor bu 3 aylar.
Annem her şeye bir adak şey diyor arkadaşlar.
Şeyde
Şu şöyle olursa bir kurban şey, oruç tutacağım diyor. Şu şöyle olursa diyor bir oruç tutacağım diyor. Herkesin şeysine bir oruç tutuyor bakalım. Allah kabul etsin de.
Hasta yiyorsa oruç tutar bu. Şu, birisi kazanırsa oruç tutar bu.
He, 3 aylarda tutacaklar. Babama diyordu Yüksel ikimiz beraber tutalım mı diye.
pardon tutmadı. Ebem vardı. Ebemden şimdi ekmeği diyor.
He.
Biz tuttun aban ölecek ya.
Üçelemeye tutun diyor. Hı?
He ya, o zaman da sana zor olur.
Biz tuttun aban ölecek ya.
Ben de diyorum işte üçeleme tutarım arada. Ayın başlarını tutarım.
Ortasında, başında, sonunda.
He.
Korona zamanı bir tutmaya çalıştık arkadaşlar.
Bu zaman yerim.
15 gün kaldı tutmamıza. Onda hastalıktan şey demedik. 15 gün kadar yedik. Allah'ımın kabul eder inşallah. Bir günde tutsan
Sen de tut bizim şellemelerini.
Onu tutar canım.
Şey yap kuzum, ne var? Bak, hemen ipini okunacak.
Başında ortasında sonunda tutacaksın ya onu diyor.
Tutulur canım. Bu başladıktan sonra oruçta nasıl dayanıyor? O Allah sabrını veriyor.
Allah onun sabrını verir, kurban olduğum Allah.
İyi bir kar yağsa şöyle bir yarım metre, bir metre.
Pazartesi yağacak diyorlar ya. Dur bakalım.
Bazı tarafta şey göster. Perşembe günü mü?
Vallahi her gün bakıyoruz, her gün mesela yarın pazartesi gösteriyorsa geri gidiyor günün şeyler.
Çarşamba günü. Bizim buralar şey olduğundan %100 nem olursa %90 nem gösterirse o zaman yağıyor.
Perşembeye gidiyor geri. Ay sırtım.
Allah bilir de. Allah'ımızın dediği olur.
Tabii.
Neye bakıyorsun? He? Hani yastığın nerede?
Anne. Bugün Leyla Sultan'da çorba pişirecek arkadaşlar. Kesme çorbasını seviyor.
Orada mı?
Biraz sonra bakalım bakalım. Videomuz ne gösterecek.
Görüşürüz.
Eve bir yer salla bakalım eve. Okula gittin aslan eve ha. Eve anlıyor arkadaşlar gayrı. Tek bir şey anlamıyor. Bir de onu anlarsa tamam.
Tuvaletini anlamıyor bir.
İnşallah onu da anlar. Tamam.
İnşallah.
Evet arkadaşlar kesme çorbasını pişirmiş. Yağsını yaktı. Salçasını attı naneli. Akşam yemeğini yiyecek.
Hazırladık yemeğimizi.
Akşama.
Seyirciler.
Şöyle de bir lahana sarması yapmış ama lahana sarması yeniden geçmiş.
Lahanayı susuz koysan pişmiyor. Sulu koysan olmuyor. Ne diyecek bilmem şeye sardığımız koyduğumuz o da böyle pişti. Onu da öyle yedik.
Bu lahana önceden sarıldığında böyle olmuş arkadaşlar.
Sarıldığında ne önceki.
Dondurucuya koymuş.
Öyle oluyor, dondurucudan çıktı mı iyi olmuyor, sevmiyorum da yine de yaptık işte.
Çorba yanında yağını döktü.
Çorbamızı hazırladık. Bundan bir kaynadı mı ilk ayım indirir. Tuzunu koymadık. Tuzu unuttum. Bak.
Sabahlar yiyorum. Ben annemle içiyorum.
Biraz akşam
Ben bir tuz getireyim.
bana yarın gerekiyor.
İyi, içi piştiyse bilmem,
Evet arkadaşlar ezan okundu mu?
Ezan okunmadı.
içinde de haberimiz yok.
Leyla Sultan oruç bunu bekliyor bugün.
Soğunu hazırladı.
Aman ben de hemen başladım.
<laughs>
Verseydim bir.
Bu da başlayacakmışmış lahanada.
Yiyecek miydi? Dur dur.
Bugün şöyle lahana sardık.
Allah aldıydım elime.
Bir de çorba pişirdiler yanına.
Suyumuzu da getir İlkay.
İyi olmuş, iyi olmuş, iyi olmuş.
Turşumuz da var.
Atmışlar burada.
Çıtlık yerseniz çıtlık da getirin.
Hı.
Süs olsun altın.
Yine tarlada iyi oldu ne? Donduk dolandık geldik ama bunlar kapıyı örtünce arkadaşlar Efe
Olsun.
Ana.
arabayı kilitlemiş.
Bir daha gitme, o akılsızlığı itmiş.
Bir çabalaşıyorlar. Annem yine hani ebe şurada bir şey
Niye itmiş?
Dedim valla.
yaptı da gidiyor ya. Yine aynısını aldı yanına dedi.
Anam deli dedim.
İkindini okundu arkadaşlar. İkinden sonra çitliğe gittik.
Yavrum ne <laughs>
Ama açmıyor.
Hamza durdum hadi çitliğe gidelim.
Açtık açtık yok.
Bir dakika var ya zaman. Bugün değil.
Kaldı.
Gülüyor tabi de. Ah diyor.
Eve de arabanın içine koymuş. Orada kapıyı kilitlemiş.
Akıllı ol.
Kapıyı kilitledin Efe.
Bayağı 5
Dedim gidin ben
Değil mi oğlum?
dakika nem yalvardık.
açtırırım onu.
Efe kapıyı aç, eve kapıyı aç.
Kapıyı kilitledi Efe. Kapıyı açmadı.
Hemen açtırdım vallahi.
Ama sonra da açtı yine de.
Niye yana nedir?
Sonra açtı değil mi oğlum?
Eyvallah.
Açtı vallahi.
Bakıyorum soğukluğuna ne?
Soğuk, soğuk, sıcak değil ki. Ilık ılık.
Siz de yemediniz bu yöne.
Ana.
Ana ana.
Vallahi toku toku işitmek.
Yo yo gündüz.
Gündüz.
Orucu beklediniz diyorum.
Ötebeliydik ya.
Ha 4'te yiyordu, 5'teydik, 5.30'da.
He, ne oldu kuzum?
Evet canım bir şey yok.
Sen eve
Hemen akşam oluyor.
Pek dağılmamış Leyla dağılmamış ha.
gidince öylece. Yo yo iyi gidiyor. Böyle buzundan koyunca iyi oluyor.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Geç işte biz doyduk.
Bugünkü videomuz böyle olsun. Allah'a emanet olun.
Üstüne orada ezan dinler kapıya
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Hoşça
çıkardılar
Hoşça kalın, dostça
kalın.
Bir
kalın.
çocuklar İlkay ezan dinliyor.
şey iyi olur böyle.
Pek tatlı oluyor.
Herkese hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Yarın tatlandırırız biz.
Orucumuza da kalmadı.
Babamla oruç tutarak şeyde başlarında şey
Yakında oruç geldi. Oruçta her şey, yemekler güzel gider arkadaşlar. Salata olur, çorba olur, tavuk olur, her şey olur.
He. Salatayı da sevmem Leyla.
Yemek güzel olur.
Salata yoksa iki tane türlü şey var kuzum.
He canım.
He, çiğimiz var.
Yo oruç da diyor ya be.
Oruçta
Ha, o.
Turşumuz var.
diyorum, oruçta her şey tatlı gider. Allah'ım o zaman
Gülağacın ezanı okunuyor da bizimki okunmadı.
Ne olsun canım gel.
İlkay çıkma hepsine çıkıp getiriyor onları.
kısmetini veriyor.
He.
Gülağacık okunuyor mu?
Ha.
E aynı işte gülağaca bağlı biz.
İşte bu da okumadı
Açabilirsin.
Okunuyor işte okunuyor.
daha diyor.
Hadi
Aç aç.
Haydi bakalım.
hadi başla.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet olun.
Başla.
Hoşça kalın. Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar.
Cumalar.
Cumanız mübarek olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yemek yiyecek arkadaşlar.
Herkese hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar arkadaşlar.
Hayırlı cumalar arkadaşlar.
Yemeğimizi hazırladık. Herkese bir görev verdik.
Burada da yeğenimiz var arkadaşlar. Abimin kızı turşu koyuyor burada.
Biraz pilavları neye koyup?
Hey onlara da çok çıkarıyor.
Şöyle iki çeşit turşumuz var. Yiyeceğimiz turşuları <clears throat> evden buraya getiriyor.
Şimdi baba bir kaşık sen şu arkamıza geç istersen. Yoksa ben seni çok çekerim. Arkadaşlar annem fasulye pişirdi. Ben de pilav yaptım.
Bugün benim de gönlümden bu geçiyordu. Zaten annemle hiç düşündük mü aynı denk geliyor. Geçen hava yaptık böyle, fasulye pişirdik böyle.
Daha şeyin altında kapatmalısın değil mi? İyice kısa sofra götür Elif'im.
Üç koldan
Büyük sofra serin, mavi var ya. Diğerleri küçük.
Değil mi şunlar?
hazırlıyorlar.
Büyük mü?
He o büyük.
Al.
Diğerleri küçük. Sığmaz.
Aralar senin yanına.
2-3 tane de su bardağı götür Elif.
Gördün mü sen acıktın mı aslanım?
Şu bardakları da götür ablam.
Yüksel bugün durgun duruyor. Hasta mı?
Arkadaşlar bunu okuldan aldım geldim.
Hastadır belki.
Annesi kursa gitmişmiş babasıyla.
Arkadaşlarıyla mı tartıştı? He. Şimdi
Bu çocuk çok böyle şey oldu, içine kapanık oldu.
Benim pilav şeyim nerede? Aa,
Masayı şunu mu götüreyim ayaklı sineği?
He onu götür.
He onu götür ablam.
Adam çok fasulyeler de iyi görüyor ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Anacığım akşamdan sabahleyin şey gitti. Başladı. Öyle gittik Kur'an kursuna. Her şeyimiz de çok güzel geçti vallahi.
Leyla Sultan yapıyor.
Allah kabul etsin.
Amin.
Allah inşallah annemin gönlünden ne murat geçtiyse hepsini kabul etsin.
Var mıydı bayağı?
Amin.
Ha.
Gerçekten çok güzeldi.
Yediklerimiz, içtiklerimiz
40 kişiden daha fazlaydı.
İyi maşallah.
çok çok kalabalıktı. Hiçbir şey kalmadı baba.
Zor yetiştirdik vallahi.
İyi.
He. Her şey anca yetti.
Arkadaşlar pilav vallahi güzel görünüyor ama az bir şey daha şişmesi lazımdı. Annem hadi hadi dedi. Hemen çabuk çabuk yaptım.
Acık zamanında acı yok ya.
Evlerine süpürge tuttum. Yoksa pilav önceden koysam iyi şişerdi de. Evler toparladım biraz.
Biraz daha ısınsa mıydı ki?
Mehmet'i çağırsın mı?
Çağır.
Çağır gelsin.
Önce gelmez ki.
Esas.
Sen bunları götür. Olsun iki tane şey verirler.
Şu turşu da çok güzel olmuş arkadaşlar.
Tava da şey he.
Karışık turşu. Bu da Arnavut biberi.
Pilav tabağı. Ya bir tane bir.
Ah, şu beyazlar iyi oluyor.
Şu biberimiz giden seneki biber yine de yeniyor. Çok güzel, hiç gitmemiş.
Bibere bir şey olmuyor. Benim de var böyle hala da yiyor.
He. Bozulmuyor.
Acı değil mi sizin biberleriniz? Hı hı.
Bizim biber acı, eşki var, acı var, her şey var.
Seven mi? Elif bayılır acıya.
Bak pilavı az ıslatıyorduk.
O zaman şöyle
Annem az ıslatmış, biraz daha ıslattı.
soframızı çekelim, şöyle bakalım.
Misafir çoğalttı.
Soframızı şöyle kurdular.
Tarıkçı ya bu yurt dışında kalıyor da. Gelmiş de bizim oraya doğru. Onlar oraya.
Çıtlığı da getirin, çıtlığı gelin var, çıtlığı getirin.
Çağır.
Çıtlığı da getirin, gelin var gelin.
Ana.
Aman havada açayım şunu.
Çağır.
Dedi örtelim.
Örter dedi çıktın örter de.
Çıtlısı gelin arkadaşlar bu da.
Vallahi çıktığın buradan hacca bileydi. Ne da şey etti, dua etti size.
Dua etti. Allah razı olsun.
Bizim çıtlığı maşallah yemeyen kalmadı ki.
He.
Neyse bu canı çürüdü. Niye çürüdü durumu koyduğumu bilemedim.
Arif'im geç şey ben içmedim.
Bu var ya ileğinden çıkardı suyla beraber koydu, ondan oldu.
Bir öpelim getir.
Yo yo bu çarşı der ki.
Oyun otu le.
Koyun otu çarşı der.
Abacım sen ördün ya.
Orayı Nazire bal pişirmiş. Yüksel o çıktık yemeğe.
Ne mi?
Oraya gitmişler. He.
Yine onu geçecek sana. Anne vurma kuzum, alışmayın bize. Tamam mı?
Ben küçüklerden korkmuyorum.
Bak kuzum.
Dayı.
Hadi oturun emmi.
Dünkü kalan yemeğimizde ne var arkadaşlar? Pide var orada.
Ama çok iyi ortam var biliyor musun?
Pırasa yemeği var.
Neye girelim biz o ortama?
Sevmedi kışlama sakın.
Ayrı mı koyalım?
Ben
Aa, bundan mı yiyecek?
Tamam.
Elif onu annene koy, bir tane de pilav koy. Orada dışarıda yesin.
Bir de sufla verin bir de sufla ver.
Sehpayı koy.
Yavrularıma nasıl ben patatesimi de
Tamam.
Bir de sufla ver.
özledim onu.
Orada sofra vardı ya, onu koysun.
Gelin.
Bir daha hani orada küçük sofra
He orada var diye.
Av.
var mı?
Hadi oturun bakayım.
Evvela ben oturun gelin.
Yavrum benim.
Ben o yana
Özledin mi
Var mı orada?
geçim diyorum.
Hadi yüksel.
Yüksel ben bir geçim aşkım.
Orada Evet annem.
Ne anne?
Nasıl küçük sofrayı kalktı orada duruyor.
Ne orada duruyor?
Otur yanım otur.
Orada duruyormuş Elif, onu şey et.
Bir daha mı kuralım?
Anne yengemin.
Cansu dolapta şey var kızım.
Ha.
Çıtlık poşetini getir.
Dur getir. Şöyle otur.
Şimdi de yaklaşmış arkadaşlar.
Bakın yer görüyor musun?
Bismillah ben başlıyorum.
Başla başla. Tuzuna bakma bana bak tuzuna.
Hadi kızlar.
Ben de senin karnını da doyurayım. Gel Yüksel'im. Ömer'im gel annem.
Hasan nereye Hasan?
Aziz Allah, la ilahe illallah.
Şöyle çıtlığı da yakından açalım.
O dursun abi onu minik yere verelim.
Bakın böreğimi yiyeceğim.
Ben de çıtlığı sufraya sardım böyle dolabına koyarken.
Dursun ekmek ye. Cansu çıkar kızım, onun içine hep
Ha.
Mama yiyeceğim.
çıkarıverecek.
Bu neymiş lan?
Hadi hadi.
Cansu buraya.
Lahana mı kız bu?
Hadi.
Pırasa mı?
Hani?
Pasta yemeği.
Pırasa pırasa.
Kardeşin yemeği.
Bak.
Şöyle koyayım mı eve yanımıza?
Kaşık da götür.
Emir de oradan alsın.
Ben yaptım ha.
Demir kaşık var burada.
Erdoğan değil mi burada? Ha?
Ayıplı mı?
Hey hey ayıkladım.
Ben şu karşıya geçeyim.
Ayakta da kararmış şey.
Otur Cansu otur hadi bak.
Turşu yemedim içerisine alın ben.
Azıcık çürür gibi olmuş. Ama dökeceğim
Aman kız dokan çocuğun üstüne.
Al bunu ye, ben bunu yemiyorum.
Estağfurullah.
Hadi Elif.
O annem içine turşu koyuyor.
Gel. Al kuzum.
Dur Yüksel dur orası Cansu orayı bir silsene şey
Gel.
Nereye
dökmüşler.
Ne?
Erdoğan değil
Şuraya
Naylonu bak.
yiyelim evi.
Cansu.
Al.
Şey alacaktım. Çok çıtlıktan alın dedim o da olmaz.
Afiyet
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Niye kuzum? Ben vereyim mi? Atayım mı sana?
Cansu'yla Elif kaldı oturacak.
Yok şey.
Leyla.
Nereye değdi? Şuraya mı değdi?
Şu oradan aldım dedim.
Ha orada. Bir de sofraya bak hele
Ha ha.
Şurayı.
şura.
Aman içine mi değmiş dışına mı değmiş?
Ne bileyim Cansu bilemedim ne diyeceğimi.
Şu sofraya bak hele Cansu orada var mı?
Elif ekmek götür annene.
İster yufka götür
Oturma odasında
Çıtlıkta
ister
yiyeydiniz o zaman.
götürün mü?
Şunun kapağını
Çıtlıkta götürün mü?
Serpil de Elif.
çek anne.
Serdim.
Tamam.
Ekmek bakımı kapağı.
Geleyim şu pek çok ben yiyemem bunu.
Cansu şu kapağı biliyor musun?
Ye, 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 ye.
Cansu şu kapağı.
Az koydu.
O yarın ye ye.
Eve anne buyurun
Birbirimize gidelim.
Ye anam.
sanki.
Gel.
Yabancı yok nasıl olsa.
Allah Allah.
Pilav iyi pişmeyebilir ama annemin bir bakalım.
Tamam tamam gel.
Ben yemedim, ben yedim, ben ye, ye.
Elif pilav götürdün anne.
Annem pilav yemez. Yemiyormuş koydum.
Oturun gari oturun bakın.
Gel.
Gel. Hasan da arkadaş geldi herhalde. Ona çıktı arkadaşlar.
Yükselecek bu yana gel
Ha.
9'aydı.
açtım annen gelsin.
Hasan'ı unuttuk kız.
Yok sağ.
Gel Yüksel bu yanına. Babam doğru otursun.
Gel gel.
Çıtlığı çek Cansu sen şöyle gel babam otursun.
Babam burası.
Onu bana ne Cansu çıkma ver bakalım.
Ömer. Gel annem.
Gel Ömer gel, ekmek yok.
Hadi Hüseyin. Ben sana bir şey
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.